Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Critical Ops'ta kardeşimle vs atacağız. Bu bir tane seri yapacağım. Adı Kim Daha Pro diye bir seri. İlk başta ilk rakibim kardeşim, sonra siz de olabilirsiniz. Arkadaşlık isteği atın. Hem sizinle maç yapalım. Bu arada kurallarımız şunlar. İstediğiniz sadece AWP kullanabiliyorsunuz. Uratio ya da bu TRG. Bu arada noscope yarışması ve sadece şu yoldan. Sadece şu uzun yoldan kullanarak gidebiliyorsunuz.
Uzun yol. Nerede?
Yani başka hiçbir yerden gidemiyorsunuz. Ve noscope. Ve başlayalım.
Ben no scope bilmiyorum.
TRG noscope iyi olduğu için ben genellikle TRG kullanıyorum.
Ben daha çok seviyorum abi benim.
Şimdi bu arada onu da bir çek. Noscope bu arada ha.
No scope yapıyorum abi.
Şimdi sadece o yoldan gelmek var. Ah be. Vurdum. Öl bakalım. Ah be. Canın azaldı mı?
Canım 27 27. O zaman uy, çok kolay.
Öl. Ya. Bu sefer şey kullanayım. Uğraşıyor kullanayım.
Ne?
Şey işte AWP. Hadi bakalım. Kim yenecek? Aha. Tam kafandan geçti ha.
Ya üf.
Öldürdüm. Durum 2-2 bu arada, onda bir çek. O yüzden oyun video biraz kısa olabilir o yüzden. Aa, vurdum lan. Can azaldı mı?
Uy. 100.
Ya tam aranın ayaklarının arasından geçmiş.
Sana da bana da oluyor.
Öl bak. Ah be. Bak yine küçük kafandan geçti. Sen açıyor mu?
Uy. Vallahi açmıyorum. Ben NS oynuyorum artık. İyi. NS çalışıyorum.
Arkadaşlar trolleyeyim ya. Al lan.
<laughs> Troll.
Trollemedim, açmadım. Açmadım, açmadım, açmadım.
Ne? Ben de ses alayım ben. Nasıl şeye girdi?
Sesi kız, sesi kız.
O zaman vurma.
Hadi ya. Gel bakalım buraya. Öldüm. Canı azaldı mı?
5.
Biliyorum. Şimdi 0 0 kalacak izle.
Öl artık.
Şimdi 0 kalacak. Dedim. Ah be. 0. Nasıl ya? O zaman 0.
Uy, uy, uy.
Ya ben böyle şans görmedim ya.
Ama öldür.
İkidir ayaklarının arasından geçiyor var ya.
Nasıl? Lan ne oluyor?
Mermi.
Öl. Oraya ekmek yok bu arada, onu söyleyeyim. Vurdum artık. Yine ayağımdan vurdum ama canı azaldığı için öldürdüm.
Ayağım terledi.
Öl. Of. 5-5. Yakaladım yakaladım.
%100 troll ya. %100 troll.
Arkadaşlar kazanacağım maçı.
%100 troll.
Ne trollü lan?
Gelme, gelme bana öyle. Öyle gelirsen
Öldürdüm. Ah be. Neyse ben TRG kullanacağım.
Uy.
Şey çok daha iyi vuruyor ya normalden.
Gel bakalım çek.
Şöyle.
Nereye oluyor? Niye geldi ya?
Hadi bakalım. Öl. Vurdun mu?
Yok ya, yok hiç.
Vurdun mu artık?
Hayır.
Al al.
Ya üf, TRG alamıyorum ben.
6-6.
TRG alamıyorum, çok kötü.
<laughs> Alamıyor mu?
Ha?
Biliyorum artık onu. O bir tane sorun yapmış.
Bana versen TRG.
Ya.
Yani TRG tek atmıyorsun ama.
Ama güzel vuruyor. Tek atması pek önemli değil. Yani durum 6-7. Ya da 7-6 artık ne dersiniz?
Vurdu ya.
Allah'ım. 2'dir TRG ile headshot atıyorum. Çok iyiyim şu an. Çıkar küçük kafana.
Abi gelme. Atamazsın neyse bana.
Attım.
Nasıl attın lan?
Değmedi mi?
Değmedi.
O zaman bu vuruş herkese gelsin. Bu vuruş bana gelsin. Bu vuruş Ümidi'ye gelsin.
O vurdu mu?
Ha?
Vurdu mu?
Hayır vurmadı. Ama ben vurdum.
Ümidim.
<laughs> Ama ben vurdum. Ama ben vurdum. Ama ben vurdum. 7 8 8.
TRG alamıyor mu ya?
Ne yap? <laughs> Alabilirdin orada.
Nasıl alabilirim? Çok hızlı bitiyor, geliyor.
İşte.
Basıyorum direkt oluyor, gidiyor hem de.
Vurdun mu?
Oha, duvardan girdi. Duvardan giriyordu.
Vurdum.
Vurdum evet.
Sen açtın mı az önce?
Yemin ederim açmadım. Ya oynamam ya. Üf ya.
Arkadaşlar 9-7. Kazanırsam ilk Kim Daha Pro serimizin birincisi ben olacağım. Bu arada yarışma yapacağız.
Abi lütfen bir kez öldürün.
Gel çık çık oradan. Ah be çık. Çık. O zaman bu vuruş herkese gelsin. Vurdun mu?
Asla.
Nasıl ya? O zaman vuruş herkese gelsin. İlk önce biraz... Neyse tamam, senin canın azdır. Ben bir AWP alayım.
Canım yüz lan.
O zaman bitiriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hadi lan. Ayağından geçti.
Ve boom. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şarjım az olduğu için direkt 10'da bitireyim dedim. Bakın şarjım kaç? 1. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Bay.